Ali Osman'a yaptığı hizmet bellidir. Ettiği gazalar da Anadolu'dan Rumeli'ye kadar alemi cihanın dilindedir.
Biz dahi onun gaza hikayeleriyle büyüdük. Hazreti Ali cenkleri gibi anlatırdı rahmetli babam.
Peki ya varmış mıdır Rodos'a? Çoktan yola revan oldu demişti.
Eli kulağındadır hacı. Bugün yarın varır.
Allah vere de bir mesele çıkmaya. İnşallah sağ salim dönerler.
İnşallah hacı, inşallah.
Sizi buraya niçin topladığımı merak ediyor olmalısınız. Karamanoğlu İbrahim. Onun için çok önemli olmalısınız. Baksana. Sizi kurtarmak için bir sandık dolusu altın getirmiş. Fakat siz Türklerin unuttuğu bir şey var. Burası Karaman değil. Konstantiniye de değil. Burası İsa Mesih'in en güçlü kalesi Rodos!
Bu da ne demek oluyor şimdi?
Siz Türkler Tanrı'nın lanetli kavmisiniz. İsa Mesih'e yemin olsun ki Hristiyan yurtlarında yaptığınız barbarlıkların hesabını soracağız. Rodos size mezar olacak.
İçime bir sıkıntı düştü baba.
Hayır olsun kızım. Otur, otur hele. Ayakta kalma.
Yüreğim daralır. Mustafa'dan da hayırlı bir havadis gelmedi hala.
Dur kızım, hemen evham yapma. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır Allah'ın izniyle.
Ne bileyim. Ne bileyim. Hiç böyle olmazdım. İçim bir tuhaf oldu. Acaba sıkıntı da darda mıdır?
Sen yüreğini ferah tut kızım. Mustafa sağ salim dönecek inşallah. Kalbinden duayı eksik etme.
Kimse sağ kalmayacak! Hepsini öldürün!
Ufukta bir gemi var. Osmanlı sancağı bu. Osmanlı. Geliyorlar.
Dediğin gibi oldu Deli Ormanlı. Osmanlı bizi unutmadı.
Unutmaz.
Bu yaptığınız diplomatik usullere aykırıdır. Bedeli ağır olur.
Buraya sultanlar sultanı, Hakanlar Hakanı, Konstantiniye Fatihi Sultan Mehmet Han'ın buyruğunu getirdim.
Burası Tanrı'nın seçtiği askerlerin, Rodos şövalyelerinin yurdudur. Mehmet'in hükmü geçmez.
Uğruna kan döktüğümüz her yer Türk yurdudur. Hakanımızın buyruğunu şimdi sana Türk toprağı üzerinden söylerim. Hünkârımız Mehmed Han, Rodos'ta nahak yere esir tuttuğunuz Vefa Sultan'ın bir an evvel salıverilmesini emir buyurur.
Ya vermezsem? İki tane kadırgana mı güveniyorsun Türk?
O vakit kanlı pusatlarımızın keskin tarafı size, üzerine bastığınız topraklarda bize düşer. Sultanımızın buyruğuna karşı gelip başı bozukluk ederseniz, ardımızdan gelecek muzaffer ordumuzun gazabıyla yerle yeksan olursunuz.
Bu ne hadsizlik. Senin ve ardındakilerin kellesini almak bir işaretime bakar. Ölümün sana ne kadar yakın olduğunun farkında değil misin?
Biz gibi uçlarda, serhatlerde ölümle burun buruna yaşayan Türk akıncısına ölüm düğün gibidir. Buraya bizden olanı almaya geldik. Siz bizi öldürürseniz o vakit Rodos'u almaya gelirler.
Her şeyi onlara verin.
Yalnız Vefa Sultan'ı değil, bizden olan herkesi almaya geldik.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Çok ağır ödeyeceksiniz.
Andreas, bize bir söz vermiştin. Sözünde duracaksan bizimle gelirsin.
Siz de, sultanımız da, devletimiz de var olsun. Sizin de, yiğitlerinizin de ayağına taş değmesin inşallah.
Amin. Siz de var olun sultanım. Devleti Ali Osman siz gibi gönül erleriyle payidar olsun.
Allah razı olsun.
Kurtulduk baba.
Siz bana hep Rodos'taki çilelerin boş olmadığını söylerdiniz şeyhim. Şimdi anladım ha şeyhim. Şimdi anladım. Şeyhimiz gönlümüzde bir ateş yaktı. Rodos tutuşturdu. Gayrı bir aşk ateşi olduk. Konstantiniyye'ye vardık elhamdülillah. Elhamdülillah.